Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evinizde büyü, muska ya da benzer bir şey var mıdır yok mu diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü ilk olarak açıkçası olarak ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da aydınızın üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz soru yaşayan iki çiftin birbirini ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıkışı alıp. Daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20 25 gün içinde kişiler birbirlerine ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa buna WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben de Ercan Erdoğan. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Yıllar önce sizden ayrılan ya sizi bırakıp giden bir kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. boş bıraktığımız yere gelecek olan kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve sizin adınız, doğum tarihiniz, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında toplar görün. 20-25 günlük bir süreçte kişi size geri gelmeye başlayacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana bahsedip üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.